Aborjin.
Efendim bum.
Çok özel ve çok gizli bir görev var. Bu görev tam sana göre.
Tamam bum. Ben zaten gizli ve önemli görev adamıyım. Zaten biliyorsun.
Bak şimdi, Ekin ablan için kalbe gidip en güzel nameleri bulman, çıkarman ve yayında çalmasını sağlaman lazım.
Bu iş tam bana göre bum. Ben size teşekkür ederim. Güvenini boşa çıkartmayacağım. Söz veriyorum sana.
Hadi aslanım, göreyim seni.
Tamam bum. Ben hemen göreve hazırlanayım. Bu, bu kapının şifresi neydi?
dokuz bin altı yüz yetmiş beş bin sekiz yüz yetmiş dört.
Tamam. Tamam içerideyim.
Anlaşıldı. Geri sayım başlıyor Aborjin.
Tamam ben hazırım.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Ekin'le Kalpten Nağmeler.
Ula burası neresi ya arkadaş? Çok karanlık burası bum.
Konsolda sağ üst köşede bir tuş var. Ona bas, farlar yanar.
Far mı? Ula bu kadar teknoloji yapmışsın. Çıkma araba farı mı koydun peki?
Ucuz olması için abicim karıştırma.
Tamam yaktım. Bu, burası çok virajlı abicim. Nereye gönderdin beni ya?
Birazdan mideye varacaksın, merak etme.
Amanım ne yemiş bu ya? Burası çok kötü, fena sarımsak kokuyor. He!
Tamam, torpido gözünde mandal var, onu kullan.
Mandal mı? Ya abicim gaz maskesi, oksijen maskesi falan bir şey yok mu?
Sol üstte bir de maske olacaktı. Bir de onu, hal- e, onu tak hallet işte.
Bu dalga mı geçiyorsun? Bu mal, bu palyaço maskesi ya.
Sen tak, olmaz bir şey. Kimse görmez seni orada.
Bu asit yağmuru başladı diyeceğim ama beş liralık ucuz çeşmeye verirsin diye korkuyorum.
Şu anda o bile yok. O ayrıntıyı gözden kaçırmışım. İdare et.
Hay senin gözüne <laughs> asit kaçsın.
Yukarı çık, yukarı.
Tamam ilerliyorum.
Ne görüyorsun?
Manzara güzel bu. Birileri burada sofra kurmak üzere. Ciğer, böbrek yatağı, dalak filan her şey var hazır. Mangal yapacaklar sanırım.
Tamam, geç orayı, takılma oraya.
Geçtim bum. Şimdi...
Az daha ilerle, bir ses duyman lazım.
Duydum. <laughs> O sesi az önce duydum. Sanırım karnı aç.
Öyle ses değil ya, ritmik bir ses duyman lazım.
He tamam. Sanırım yaklaştım.
Aha da geldim. Aynı biyoloji dersindeki gibi. Kırmızı bir de mavi hortumlar var. Hangisini keseyim?
Sakın kesme hiçbirini. Hortum değil onlar, damar.
He, işte ondan. Ee, ee, şimdi yapacağım.
İçeri girip oradaki en güzel müzikleri bulup Ekin ablana teslim etmen lazım.
Anlaşıldı. Ula burası bomboş ya.
Nameleri ara, nameleri.
Tamam bum, buldum, çıkıyorum.
Gerek yok, vücut seni bir şekilde dışarı atar.
Nasıl yani?
Telaş yapma, ben Ekin ablana haberi veriyorum. E, telsiz bağlantısı birazdan kesilecek. En fazla sekiz on saat sonra yanımdasın.
Bum, ne diyorsun sen? Nasıl yani? Nereden çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Bum! Bum! Ya bum! Bum!
Ekin'le Kalpten Nağmeler. En iyi müzikler ve merak ettiğin bütün sorular. Hepsi bu programda. Ekin'le Kalpten Nağmeler.
Ekin'le Kalpten Nağmeler.